Herkese iyi akşamlar dostlar. Glorious Model O yurt dışında çok popüler abi. Baktım neden popüler bu mouse, kim popüler yapmış diye böyle bir search yaparken internette kablosuz olan modelin BAMF sensörüyle geldiğini gördüm. Buraya bir soru işareti bırakalım. Ama onun öncesinde bir araya girmek istiyorum. İki tane mouse'um var. Kardeş payı yapacağız. Hani izniniz olursa kablosuz olan modeli ben kendim kullanmak istiyorum. Kablolu modelini de size hediye edeceğim arkadaşlar. Editör seçtiğinizde iki tane koşulumuz vardı basit. Bir, videoyu benimle beraber sonuna kadar editörel şekilde izliyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Ardından ikinci kısımda ürünün artıları şunlar, eksileri bunlardı, şöyle olsa daha iyi olur gibi yorumlarınızı özgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Sonuçları ise bu videonun yayınlandığı tarihten bir hafta sonra P C Hocası Instagram hesabından videolu bir şekilde duyuracağız. Geçen hafta taş gibi kulaklık kazanan bir kardeşim vardı. Bana abi ne oldu, abi ne oldu, kargo verdiniz mi dedi. Verdik kargoya. Kardeşim aldım mı ürünü dedim. Aldım dedi. O kadar. Abi insan bir teşekkür ederdi be. Hani bir fotoğraf gönderirdi. İşte kullanıyorum falan. Üzüldüm yani. Kalbim kırıldı. Yani bir de ucuz olsa neyse diyeceğim yani. Ben de şu an kablolu ve kablosuz olmak üzere iki tane farklı model var. Birbirinin kasa olarak ikisi de aynısı ama sensörleri farklı. Kablolu arkadaşlar Pixart'ın P M W otuz üç altmış sensörü bulunurken az önce bahsettiğim üzere kablosuzda da kendi sensörleri yine Pixart ortaklığı üretilmiş olan BAMF sensörler bulunuyor. Ama yine ortak bir nokta söyleyeyim, ikisinde de Omron switchler var. Ayrıca ayrışan bir noktası daha var. Kablolu arkadaş on iki bin D P I'ye kadar çıkabilirken yine bunu az önce söyledim, on dokuz bin D P I'ye kadar kablosuz çıkabiliyor. Ağırlıklar ise dikkat çekici. Sence hangisi altmış yedi gram, hangisi altmış dokuz?
Bence ağır olan beyaz.
Beyaz, kablosuz. Kablo peki daha ağır olmaz mı sence?
Ama beyazda batarya yok.
Doğru. Beyazın içerisinde batarya olduğundan dolayı altmış dokuz gram ağırlığa sahip, kablolu ise altmış yedi gram ağırlığında. Tıklama sesleri bana biraz tok geldi. Omron switchleri tanıyabilirsiniz bu seslerden. Glorious mouse'ların R G B aydınlatmaları da kenarlarda ve mouse tekerleklerinde bırakılmış. Dikkat ederseniz elinizi kapattığınızda da yansımaya devam ediyor. Gündüz ışıklarda bence bir sıkıntı yok. Yani stüdyo ışıkları açıkken mesela her türlü net bir şekilde görünüyor. Kapat uğur ışıkları bir. Wireless için konuşuyorum. Alt tarafı çevirdiğiniz zaman sağ tarafta bir power tuşumuz var. Bunu aşağı çektiğinizde mouse kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Toplam R G B'ler kapalı bir şekilde yetmiş bir saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu da üç güne falan tekabül ediyor. yetmiş iki saat üç gün yapıyor. yetmiş bir saat kullanabiliyorsunuz. Neredeyse üç gün diyebiliriz yani. Kasalar aynı olduğundan dolayı ele oturuş hissiyatı açısından farklılık hissedilmediğini söylemek lazım. Avuç içi destek, kavrama, parmak açıları bence olması gerektiği gibi. Bak mesela ben orta büyük elli sınıfa giren bir kardeşinizim. Benden tabii ki daha büyük eller var. Bizim Furkan vardı, kürek mesela, ondan hatırlıyorum. Onun gibi çok fazla el vardır. Ama şu an bence elime gayet rahat bir şekilde oturduğunu söyleyebilirim. Hatta bak orta parmağımdan itibaren üşenmeyip ölçtüm. on dokuz nokta beş santim bilek girişine kadar el boyum var. Yani buradan ölçebilirsiniz. Haliyle avuç içime otururken bir problem yaşamadım arkadaşlar. Küçük, orta ve büyük el arkadaşların da yabancılık çekeceğini şahsen düşünmüyorum. Dediğim gibi kürek elli arkadaşları varsa <laughs> ona yapacak bir şey yok. Başının çaresine baksınlar. Call of Duty Cold War, C S G O, Valorant gibi F P S oyunları oynarken anlık tepkilerimiz ve mouse'a alışma sürecimiz bence çok önemli. Bu iş biraz daha standart kalıpların dışına çıktığı zaman mesela diyelim ki şuradan bir tane böyle çıkıntı yaptılar, tamam mı? Ben bunu bu parmağıma alıştırmaya çalışıyorum. O çok zor bir süreç arkadaşlar. Ama standart kalıptan ilerlediğiniz zaman elinize oturma süreniz çok daha kısa oluyor. Haliyle bu ürünü ben kullanmaya başladığım zaman bir gün bile sürmeden takribi dört saat içerisinde ha tamam bu artık benim elime oturdu, rahat bir şekilde kullanabilirim demeye başladım. Yani finalde avuç içerisine farklı şeylere kabullendirmek yerine daha garantili bir yol seçilmiş kalıp olarak bence mantıklı.
Aslında Glorious kompakt ürünler piyasaya sürmüş. Gerçekten söylüyorum bak, sensör ve performansının kalitesi belli oluyor abi. Ha yok ben daha fazlasını istiyorum dediğiniz zaman yazılımı kurmanız gerekiyor. Ürün yazılımları var. Bu sefer mouse parametreleri, makro, iletim hızı ve geri tepkime süresine kadar ince ayarlar yapabilmeniz mümkün. Finalde ürünle alakalı şunu da söylemek lazım. Delikli olduğundan dolayı eğer ki çok avucunuzun içi terliyorsa, bu şekilde hani bazı bir hastalığı vardı, onun ismini unuttum şu an, hatırlamıyorum ama avucu sürekli terleyen insanlar var. Bu durumlarda arkadaşlar kalıbı tuttuğunuzda içerisi delikli olduğundan dolayı avucunuzda biraz böyle hava girişleri oluyor. Bu sayede avucunuzun terlemesinin de birazcık önüne geçtiğini söyleyebiliriz. Ha ne kadar keser bilmiyorum tabii ki. Öyle bir arkadaşımız varsa burada görmek lazım canlı canlı. Onun dışında bu arkadaşların rakipleri piyasada üst segmentte konumlanan arkadaşlar var. Eğer ki Glorious'u kullandıysanız lütfen yorumlardan siz de gerçek deneyimlerinizi yazın. Bu arkadaşlar sizce nasıl? Performanstan memnun musunuz? Almak isteyen arkadaşlarımıza da böylece yol göstermiş oluruz. Ben hem wireless hem de kablolu model için performanslarını yorumlamaya çalıştım. Özet olarak şunu söylemek gerekiyor. BAMF sensörler gerçekten otuz üç altmışı çok rahat bir şekilde geçiyor. Pek çok yüzey testi yaptık biliyorsunuz. Bugüne kadar yüzde doksan beş mouse'larda kaç tane mouse geldi söylüyorum bak. Cam yüzeyde abi hepsi cortluyor. Ama BAMF sensör cam yüzeyde cortlamadı. Çok hafif böyle kaçmalar yaptığı yerler oluyor tabii ki ama genel anlamda normal kullanırkenki hissiyatı sizlere yine cam yüzeyde verebiliyor. Ben burada bir ayrımlaştırma yapıyorum. Eğer diyorum ki ya cam yüzeyde çalışıyorsa tamam bu sensör abi bir duvarda çalışmadığı kalıyor yani. Ama Pixart otuz üç altmış için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Cam yüzeyde bu arkadaş kendisini kaçırıyor. Onun dışında ahşap yüzeyde, parlak yüzeyde ve mousepad üzerine zaten yağ gibi akıyor. Diyeceksiniz ki cam yüzeyde ben niye kullanayım kardeşim? Ben de biliyorum kullanılmayacağını ama diyorum ya ayrımlaştırma yapacaksak eğer bu şekilde sensörlerin kalite farkını ortaya çıkartabiliyoruz.
Dostlar, Glorious Mouse'larla alakalı tüm bilgilere Sinerji Bilgisayar üzerinden ulaşabilirsiniz. Onu da açıklama kısmından linkini bırakıyorum. Tüm fiyat bilgisi, ürünlerle alakalı teknik özelliklerin hepsi orada.
Evet, benim Glorious'larla alakalı anlatacaklarım bu kadar değerli dostlar. Kafanızda umarım bir soru işareti kalmamıştır. Bir sonraki editör sesinizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.